Egebeta Urla Bazaar. Burası bir vaha gibi, yeşilliği var, her şeyi var. Şimdi antika dünyasında kahvemi yudumluyorum. Benim için adeta bir dinlence yeri.
Evet.
Hani evet, ihtiyaçları karşılayan, birçok seçenek bulunduran, her evin, her iş yerinin e, efendim ihtiyacı olan her şeyi bulunduruyorsunuz da bir de dostluğunuz var. Çok sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz.
Vallahi harikasınız.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Vallahi e, durmadan e, pazar günü de dahil dostlarımızı burada ağırlıyoruz.
Evet, evet. üç yüz altmış beş gün zor olmuyor mu?
Ya şöyle zaten e, pazar günü dostlarla bir yerde buluşacağız. Ben geliyorum buraya pazar günü iki saat, üç saat kalırım diyorum. Zaten birisi arıyor, orada mısın diyor.
Harika.
Ondan sonra biri diyor ben burada patlıcan kebabı yapabilirim. Biri diyor güveç yapabilirim. Diyorum bütün malzemeler benden, <laughs> sen yeter ki gel diyorum.
Pazarları da geleceğiz o zaman.
Pazar günü burada e, herkesin bir marifeti var. E, bazıları biraz müzik yapalım diyenler var.
Evet.
Tamam diyorum, ne yapabilirsin? Ut çalabilirim. Tamam, biz dinleriz. <laughs> O konuda sorun yok.
Süper.
Böyle bir alan oldu.
Çok güzel.
E, dostları ağırlıyoruz. E, güzel oldu. İnsanlar hayalleriyle e, yaşaması lazım. E, Urla bana göre Türkiye'nin şu an en e, keyifli bir alanı. E, bir de şanslıyız. E, Türkiye'nin en güzel güzide bir coğrafyasında. E, bir de e, nokta anlamında da çok rahat bir noktadayız. E, bir arkadaş otobana böyle Urla otobanında gelirken e, gişelere kala beni arıyor. O sırada telefonum öbür taraftayken ya bir arıyorum Gafurcuğum diyor, zeytinlere geldim diyor. Sen evet deseydin otobandan aşağı girecektim diyor. Şimdi bu e, ulaşılabilir olmak çok güzel. Yani ben e, yıllardır ofis ziyaretlerini biliyorsunuz. E, bir arkadaşım çağırıyor. Diyorum ki park sorunu var mı? Şimdi Alsancak, Konak böyle bir şey.
Çok haklısınız. Ay ne kadar sıkıntılı.
Buranın en güzel tarafı park sorunu olmadan e, bir de e, hani İzmirliler Çeşme'yi çok sever biliyorsunuz. <laughs> Bazen eleştirirler. <laughs> Önümden geçmeden Çeşme'ye gidemiyorlar. Böyle de bir durum var.
Kesinlikle. Yani e, dediğim gibi burası ay bir ticarethane olmasının yanı sıra aslında bir dinlence yeri.
Evet.
Bir hani vaha yani bir e, bu sıcakta öyle söyleyeyim. Şimdi kırk derece sıcak var dışarıda.
Evet, evet, evet.
Klimasıyla efendime söyleyeyim soğuk limonatasıyla diyeyim.
Limonatasıyla.
Limonatamızı içtik az önce.
Evet.
Ya harika bir yer gerçekten tüm imkanlarıyla. Gelen kişi burada hem dinlenecek hem alışverişini yapacak.
Evet. Evet.
Görülmemiş bir yer, e, bir eşi yok, benzeri yok.
Evet. Bir de yedi dönüm. Yani bu, <laughs> bu alanı e, hijyen de tutmak gerekiyor.
Yedi dönüm doğru. Çok.
Çünkü e, günlük bir e, yetmiş seksen misafir geliyor ortalama hafta içi. Hafta sonu daha da bu artıyor.
Maşallah.
E, bu noktada e, Bir de tanıdıklar, bunların yüzde ellisi tanıdık. Bir şekilde yirmi sene önce bir de öyle bir güzellik var ki ben e, otuz yaşındaymışım. E, gelen abim elli beş yaşındaymış.
Hmm.
Şimdi elli beşe yirmi beş koyuyorum. <laughs> Gelen abim seksen yaşında. Ben elli beş yaşında. O kadar güzel oluyor ki hiç e, uzun süredir Uşak'tan mesela bir misafirim geldi.
Çok.
E, yirmi beş sene sonra görüştük. E, oğlunun e, şeyde Germiyan'da bir yeri var. E, işlerini de yapıyoruz. E, çok güzel oluyor. E, bir de e, fıkra anlatmayı seviyorum.
Dostluk baki çünkü, evet.
E, paylaşmayı seviyorum.
Sohbetiniz çok güzel, özleniyorsunuz gerçekten.
E, bilgi, <laughs> bilgi, bilgi aktarmayı seviyorum.
<laughs>
E, bunu e, kimlere aktarabilirim? Gelmesi lazım birilerinin. Gelince de güzel güzel sohbetler ediyoruz. E, bir arkadaşla tanışıyorum, o diğer arkadaşlarını tanıştırıyor.
Network'ünüz çok kuvvetli.
Güzel bir çevre e, yapısı oluştu.
Evet.
Ben inşaat mühendisiyim.
Maşallah.
Yapı ile uğraştığın zaman sonuçta yapı deyince akla beton geliyor. Yani daha yapı. Sonuçta e, yapı. Bir şekilde beton var. İşin içerisinde kalıp var. İşin içerisinde biz ne yaptık? Bu yapı alışverişleri sonuçta burada oluyor. Yapının biraz daha ince kış bahçesi, e, outdoor tarafında olduk. Outdoor living tarafında olduk. E, dedik ki eksik tarafımız ne? E, kitchen. Yani mutfak. Dış mutfak merakı e, özellikle bu pandemiden sonra e, gerçekten gerekliliği anlaşıldı. Bir de içeriden insanların artık dışarıya çıkma arzusu var.
Evet.
Yani siz altı artı bir eviniz olsa bile e, sizin bir bahçenizde bir nefes alma ihtiyacınız var.
Çok bunaldık. Balkonlar yetmedi.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
O dönem çok
Bu noktada outdoor living tarafında ben dışarıda bunu yapmak istiyorum. Dışarıda biraz kafa dinlemek istiyorum. Belki de ev evin belki sekiz metre ötesindeki kış bahçesinin içinde oturduğu zaman bir farklılık, kendini farklı bir yerde hissetmek istiyor.
doğru.
E bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor. Müşteri hazır, dostlar, arkadaşlar, mevcut bir evimiz var ve bunu nasıl yapalım? E, deneyimlerle yapalım. Hatta dün e, bir şey oldu. Dedim tamam Gafurcuğum, sen bu işi danışmanlık tarafın e, ayyuka çıktı.
Maşallah.
Şimdi e, benim olmayan ürünlerde de danışmanım.
Hmm.
Yani bende olmayan bir ürünü de müşteri o kadar bir güven duyuyor ki e, dost oluyor, arkadaş oluyor.
Bilir kişi oluyorsun.
Aynen öyle. Bir başkanımız var İzmir'de. Herkes tanır. E, o başkanımız diyor ki ben bir e, çiftlik yaptım. Tamam. O havada bir yer yaptım. E, ben iki tane tavus kuşu aldım bana diyor.
Ben bu tavus kuşuna kaç metrekare bir kafes yapacağım? İnanın bu soruyu da alınca dedim ki tamamdır. Yani <laughs> tavukları öğrendik, tavus kuşunu öğrendik.
Köpekleri öğren, kediler.
<laughs> Köpek.
Burası zaten bir çiftlik.
Ha, biliyorsun bir de burada Osimhen var meşhur.
Evet, evet.
Ee, bir Galatasaraylı bir sürünümüz var.
Bilmeyen yok. Her gelen görüyor.
<laughs> Ondan sonra adını da Osimhen koyduk. Şimdi burada e, bu e, doğayla, yaşamla, e, kapının önünde e, köpeğimiz Toprak var, arkada Daisy var. Tam bir e, yaşam alanı gibi insanlar gelirken e, köpeklerini alsınlar, gelsinler. Burada bir ortam yaratılsın e, ve yenilikçi olsun. Yani mesela e, buranın e, ana kıstasından birisi kesinlikle e, çok da e, az ürünleri doğru şekilde sergilemek. Yani teknik olarak bu paslanır, bu kırılır, bu sana gelmez. Yani bizim şu anki yaptığımız iş o.
Ya satmak değil maksat da kullanım alanına göre verimli olmak.
Evet. Danışmanlık dediğimiz aslında bu. Burası Urla Bazaar fikri. Ee, pazara gelsin. Çocuklara, arkadaşlara söylüyorum. Bakın lütfen bir şeyi satmaya çalışmayın. Satmaya çalıştıkça itici olursunuz. Yani hatta o almaya çalışıyor. Hatta bazen ya Gafurcuğum sen satmak mı istemiyorsun? Hayır. Senin o duvarın e, beton olarak sağlıklı değil.
Oraya.
Benim yapacağım e, korkuluk, önereceğim korkuluk senin duvarını devirir.
Doğru.
Var olanı da bozarsın. Pergola yapmış adam. Yani kaç pergolanın kaçı mahkemelik olmuşlar. Konu ne abi? Çatı katına bir tane pergola yapma fikri. Bunun da doğru sen pergola yaparsan, doğru e, konkre, orada ankrajını doğru yaparsan, kimyasalla bağlayıp alt kata su geçirmesini, geçirmemesini sağlarsan e, zaten sorun yok. Var olanı biz e, bozuyoruz. Bozmadan bu olmaz. Alt temel betonu böyle olacak. E, bağlantı betonu böyle olacak. Ha onu biz yapamıyoruz. Aa öyle mi? Hemen çağırıyoruz arkadaşımızı. Burada sadece bu lokasyonda peyzaj mimarımız var. İnşaat mühendisimiz var. Makine mühendisimiz var. Yani buradaki arkadaşlarla birlikte yapıyoruz. Bu bir takım oyunu.
Teknik eleman çok fazla. Teknik
Peyzaja girmeden sen bir projeyi çizdir. Ablacığım sen projenin fiyatını al, projenin fiyatını ver. Ürünü alma. Onu daha sonra sen tasarlat. E, ama baştan doğru yap ki daha sonra bir şey yazboz olmasın. Bütün mesele bu. Yani burada bir danışmanlık fikri çok önde. Bazar kelimesi de inovasyon, <laughs> inovasyon tarafını öne çıkarttığımız ürünleri koyduk.
Biraz otantik ama evet.
Bazar da bizi nereye götürdü? İşte bir antika dünyasına götürdü. <laughs> Ortamlar yarattı.
Evet.
Böyle de bir durum.
Yani burada e, dediğim gibi her yeri incele, saatler geçer. Şimdi şu şeyleri açtınız. Ses dergisinin kapakları.
İkisi de gerçi rahmetli oldu ama bunun meraklıları var.
Evet.
Şu dergi kapaklarının meraklıları var.
Bizim yaşımız e, böyle elli ve üstü olan, kırk beş ve üstü olan kesim, e, kırk beş ve üstü olan arkadaş grubumuz, hiç bu şey etmeye gerek yok.
Yaşlar meydana çıkacak. Yaş konuşmuyoruz biz şimdi.
Bizler artık seksen kuşağı, yetmiş kuşağı, hani hani biz tabii ki altmışları bilmiyoruz ama sonuçta o kuşaklarla beraber büyüdük. Şimdi bu e, televizyonda izlediğimiz e, filmlerin e, yani Yeşilçam'daki e, nesil bir bir özellikle son beş senedir e, kaybettik ama bu insanlar yaşadı bu coğrafyada e, ve benim de hoşuma gidiyor.
Filmler. Yaprak dökümü. İyi ki de yaşadılar.
Yani e, böyle bir şeyimiz var.
Şimdi mesela şimdi oturduğum bir yerde bir Hayat dergisi var.
Evet, evet, evet.
Ki Hayat dergisi bin dokuz yüz altmış iki senesine ait. Vay be. İnanamıyorum.
Gelen arkadaşlar kahvesini içerken bunları inceliyor, bakıyor. O günkü reklamlara bakıyoruz, böyle bazen gülüyoruz ama yani e, evet, evet,
Ya ne kadar enteresan şeyler var. Ben deminden beri inceliyorum. Bir de plaklar da var, pick-up'lar var.
evet, evet,
Şimdi şu plaklara bir göz gezdireyim dedim. Gerçi sizin ofisinizde de var da birazdan konuşmak için oraya da geçeceğiz.
evet. Dönemin e, plakları var, taş plaklar var.
kırk beşlikler deniyor ya hani, evet, zirvede long play'ler.
Evet, evet. On, onların hepsi var.
Harika şeyler. Valla, e, çok değişik, e, hani insanların belki de hayatlarında şöyle de bir şey olsa mı diye pencere açacağı bir yer burası.
Bir bir.
Aklına, e, hayaline gelmeyen şeyler var.
Evet, evet.
Bakıyorum, benim duvardaki fotoğraflar, resimler, Fransız porselenleri, bu tarafa baktığım zaman Afrika'dan gelmiş bir sürü otantik eşyalar, dışarıdaki objeler,
Evet, evet, evet. Gaz lambalarımız, hiç uzağa gitmeyin yani gaz lambalarımız var. Mesela o gaz lambasına baktığım zaman e, belki ben e, bin dokuz yüz yetmiş altıya gidiyorum.
nenelerimiz, dedelerimiz.
E, İlkokul günlerim aklıma geliyor. Dışarıda bir dövenler var.
O zamanlar sık sık elektrikler de kesilirdi.
E, <laughs> tabii tabii. On, hatta onların e, bir numarası var, iki numarası var.
Evet.
Misafir geldiği zaman e, büyüğünü açıyorlar e, annemler. E, o zaman hatırlıyorum yani yani e, daha küçük olanlar var.
Gaz yok, kuyrukta alınıyor. Allah, yaşlar ortaya çıktı. <laughs> Neyse, yabancı değiliz aramızda.
<laughs> Yok yok, onlar hep yaşanmışlıklar. O yüzden yaşanmışlıklar bunlar.
Evet.
Ee, burada bir de e, şey yaptık. Yani mesela bu e, pandemi zamanı da e, yürüyen evler, hani bu tiny house dediklerimiz ürünler, modüler evler, biraz daha minimal yaşamla ilgili bir bölüm de oluştu.
Evet, çok rağbet oldu o dönem.
Ama e, tabii hepsi bir arada e, e, ahşapla ilgili ahşap teras evler, e, o konuda şu an yeni bir çalışmamız da oluyor.
Karavan, e, tiny house'lar. Evet.
E, ama bu arada minimal yaşam diyoruz. Yanına e, çok lüks bir e, Jacuzzi koyuyoruz.
Evet.
E, onun yanına, işte burası böyle bir yer. Yani sonuçta e, hayatın gerçeğinde e, eğer ortam ona müsaitse bir sauna ihtiyacı varsa o da burada var. Bir havuz kapama. Yani bugün havuzlarımız var, yüzlerce havuzlar yapılmış ama risk var, e, tehlike var çocuklar için, düşme riskleri var. Onları çözüyoruz.
Hijyen.
Yani Türkiye'de şu an üç firmadan biriyiz bu havuz kapama konusunda.
Öyle mi?
Kendimiz bütün bölgeye hakimiz ve keyifli işler yapıyoruz.
Hmm, çok güzel.
Yani ben burada hem inşaat mühendisliğimi yaparken hem sosyal hayatımızı biraz dengeliyoruz. Burada kendi kendimize işte gastronomi dedik. Türkiye'nin ilk pizza yarışması burada oldu. Tekrar yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş ikinci Türkiye Pizza Yarışması beğenildi. Çok güzel sponsorlarımız oldu. Pizza Türkiye Akademisi kuruldu ve şube görünüyoruz.
Evet.
Çok güzel. Şahin Çiftçi kardeşimiz, abimiz Almanya şampiyonuydu. Kendi hayalleri vardı. Biz o hayallere aslında biraz destek olduk.
Evet, evet. Ben de tanıştım.
Bu da güzel.
Ne güzel.
E, şimdi beğenildi. Bir daha yapacağız. Önümüzdeki güzel e, jürilerimiz oldu. Günter abi Odur, Odur'la, bizim Haluk Bey e, biliyorsunuz, e, Haluk Özsarvan. E, bir şey, hepsi bir üst üste koyduğumuz zaman burada gastronomiye de yakın duruyoruz. E, pizzayı öğrendik ama lahmacuna da göz kırpmıyor değiliz.
Bir de lahmacun zaten e, bizim damak tadımıza daha çok hitap ediyor doğrusu.
<laughs> Hatta e, şeyde bizim e, Veysel Bey var biliyorsunuz, bütün e, sosyal medyamızı organize ediyor sağ olsun. E, geçen gün bir fikir dedi, glutensiz e, pide fikri.
Hı.
E, Şahin Bey'den inşallah böyle bir e, yirmi altısında, bu ayın yirmi altısındaki evet, eğitimden sonra e, bir glutensiz e, pide nasıl yapılır onunla ilgili bir bilgi alacağız.
Cumartesi günü, evet. Merak ediyorum ben de çünkü çok meşakkatli bir şey.
Evet. Çünkü gluten önemli bir faktör.
Glutensiz bir
Çok insan için şu an bir e, şey, hayatın bir gerçeği.
G D O'lu buğdaylardan dolayı evvelden böyle bir şey çok da gündemde değildi.
Evet. Kesinlikle.
Evet, valla kahvemizi içtik. Biraz da ofisimize geçelim mi? Orada e, biraz daha ciddi bir iş konuşmasına girelim.
Evet, geçelim, geçelim. İnşallah, inşallah.
<laughs>
Burada bir sonraki aşamada bu e, bu kadar e, güzel objeler bir arada, bu kadar tarih bir arada.
Evet,
Burada belki Eylül'den sonra bir şey düşünüyoruz. Yani bir müzayede tadında bir mezat.
evet. Antika dünyasında bu binanın içinde.
Ama çok kupon, çok kupon, çok özel misafirler, dostlarımı çağıracağım. Yani e, belki bir, e, tabii tabii kişisel seksen kişi, böyle kafamdan geçen seksen kişilik bir arkadaş çevre grubumuz.
Davet usulüyle L C V olarak. Hı hı. Aa, çok güzel.
Onlar gelecek, güzel müzikler çalarken belki işte her etkinliğimde bana Gafur çiğ köfte var değil mi diyorlar. Tabii ki çiğ köfte var.
Ha, evet.
Tabii ki
Burası biraz da çiğ köfteyle anılıyor, doğru.
<laughs> çiğ köfteyi de yanında ikram edeceğiz. Şunu da edeceğiz ama öyle bir e, müzayede tadında mezat yapacağız.
E, bu da böyle belki iki ayda bir bu, bu burada alışkanlık olacak.
Tekrar ne kadar güzel.
Bunu da e, bu işin sonunda bunu da düşünüyoruz.
Vallahi şöyle söyleyeyim, e, aslında hayat alma verme dengesi. Her şey dengeler üzerine ya.
Evet.
Siz çok böyle e, aldığınız bilgiyi paylaşmak, vermek tarafındasınız. Sonra açık elli bir insansınız.
Evet, evet. Sağ olun, sağ olun.
Herkesle e, varınızı paylaşmak tarafındasınız. Dostluğunuzu paylaşıyorsunuz en başta.
Sağ olun.
İşte diyorum ya, ben bugün benim aslında yazları çalışmadığım bir pazartesi günü, bir kendime izin ayırdığım günüm. Ama ben ne yaptım? Urla'ya geçerken bir dedim Gafur Bey'e uğrayayım. Egebeta Urla Bazaar'ı ziyaret edeyim bir kahvelerini için.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Harika oldu.
Ne demek?
Ve her gelen her gelen konuğa da aynı ilgiyi, alakayı gösteriyorsunuz.
Ayağınıza sağlık.
İşte bu e, İzmir'de çok aranan bir şey. Aslında günümüzde aranan bir şey baktığınız zaman. E, dostluk, insan biriktirmek.
Or- ortamın da verdiği bir şey var zannediyorum. Mesela hiç tanımayan bir insan geliyor. İstanbul otuz dört plaka. Bir bakıyorum oturuyor. Ya doktor, cerrah. Yani bana oturuyor diyor ki ben tavuk beslemek istiyorum diyor. Yani şimdi bu başka bir şey.
Pat diye.
<laughs> Şimdi yani yani şeyde e, Ildır'da bir yerimiz var ama arka tarafta da şöyle bir kümes konuşuyoruz.
Ay, hemen sizi kümese götürelim arka tarafa. Planlıyorlar. Evet.
Yani şimdi yıllarca meşhur bir e, doktor olmuşsunuz, gelişti ama son e, belli bir yaşam şeyinden, bir emekli modu tam demiyorum ama bir sonra yapamadıklarınız var.
Evet.
O şehrin kaosundan hani kimisi balık tutmaya gidecektir, öbürü de belki de e, aynen.
Toprakla uğraşacak.
Yani biz onu aslında onların önünü açıyoruz. Beraber küçük bir sera nasıl oluşturabilirim? Var mı öyle bir modüler hazır? Biz onu da çözüyoruz.
Peyzaj zaten burada veriyorsunuz hizmet.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu güzel oldu. Bütün dostları e, bekliyoruz. Geliyorlar, gidiyorlar. E, hani sizin ifadenizle böyle çıkın çıkın gelin <laughs> dostlarımız, arkadaşlarımız gelsinler.
Aynen, aynen. Gerçekten. Çok dinlendirici bir yer.
E, keyifle sohbet ediyoruz.
Emeklerinize sağlık. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten elinize sağlık, yüreğinize sağlık, aklınıza sağlık. Eşi benzeri yok çünkü.
Tabii.